Selamünaleyküm kızlar. Ay burası ne güzel ya. Nasılsınız? İyi misiniz?
Ne yapalım? Biberimizi topluyoruz, cemele biberimizi.
Adınız ne?
Adım Nuran.
Senin adın ne ablacığım?
Benim adım da Neriman.
Ay. Neriman sallan gel, Neriman dolan gel. Akşam boynunda her gün bize gel. Ne güzel türkü değil mi? Neriman ablacığım, canım benim. Merhabalar, sizin isminiz ne?
Emine.
Emineciğim. Emine, Neriman, Nuran. Nuran abla, bu bahçe kimin?
Bu bahçe ablamın bahçesi. Hepimiz beraber biber yaptık. Burada biber topluyoruz.
Ha, burada Cemele biberine geldim ben. Tam da üstüne bastım. Cemele biberi niye meşhur? Sen Kırşehirli misin?
Ben Kırşehirliyim, doğma büyüme Cemeleliyim.
Ha, Cemelelisin, buralısın.
Cemeleliyim ben.
Neden bu Cemele'nin biberi meşhur?
Bilmiyorum vallahi toprağından mı suyundan mı Cemele'nin biberi meşhur. İnce kabuk olduğu için, güzel olduğu için, yeşil olduğu için Cemele biberi meşhur.
Hı. Aa, peki bu Cemele'nin tadı nasıl?
Onu yiyince göreceksiniz. Bizim anlatmamız olmaz. Anca onu yiyeceksiniz, öyle göreceksiniz.
<laughs> Peki diğer biberlerden farkı ne?
İşte diyeyim ya ince kabuk, acı.
Acı mı?
Acısı da çok ama çok acı.
Çok mu? Ya.
Acılı olur, ince kabuk olur. O bizim toprağımızdan bu cemele biberi diye başka köylerde cemele biberi diye satarlar.
Ha.
Satarken ama onlarınki bizimki gibi olmaz. Biz bunu kuruturuz, oyarız, kuruduruz, yaprak sarar gibi sararız tekrar.
Hı hı. Aa, benim annem de öyle yapıyor.
Sararız.
Haşlıyorsunuz, yumuşuyor, açıyorsunuz, sarıyorsunuz.
Haşlarız, sararız biz bunu.
Aa, çok güzel.
Toprağımızdan yani bizim bütün cemelemizin toprağından böyle ince kabuklu olur. Tohumunu götürüyorlar, fidesini götürüyorlar. Başka yerde yapıyorlar, bura gibi olmuyor. Olmuyor yani.
Aa, acıysa biber dolması olunca çok acı olur değil mi abla?
İşte acıyı sevenler var.
Kimisi çok acı seviyor.
Acısı da var, tatlısı da var. Diyeyim ya karışıyor birbirine. Biber yani.
Ha.
Özelliği o.
Ama
Peki bu tarlada var mı acı tatlı?
var var.
Var da bunun
Hepsi aynı. Aynı.
Bunlar acı mı?
içinde var.
Bunun içinden acı da var, tatlı da var.
Ha. Peki anlıyor muyuz böyle tipine bakınca bu acıdır, bu tatlıdır diye?
Yok canım, anlaşılmaz o kadar da. O kadar da anlaşılmıyor.
Ben şimdi bunu yesem çok mu acıdır?
Hayır, iyi belki acıdır ama belki de tatlıdır.
O küçüğü acı olmaz belki de.
Onu bilemem.
Dur bakayım, bir tadına bakayım.
Bak tadına.
Çok acıysa ama ne olacak?
Yok canım, o kadar acı değil. Küçükken o kadar acı olmaz.
Öyle mi? İlla büyümesi lazım ha?
Hı hı hı.
Bak şöyle büyütürüz bak şundan.
Ha, bir göster, ver abla onu bir.
Bu işte bak şurada daha güzel kırmızısı var.
Ver ablacığım bir bakayım.
Neredeyse tohuma yaklaşmış bak.
Tohum biberi olur.
Bak gördün mü? Bu tohum olmuş.
Bunu bu özelliğimiz de
Aa kız, bu kocaman olmuş.
İşte bak bu var.
bu bizim böyle bak dört dudak olur.
Tohum biberi olmuş.
Ha, Cemele biberini tanımak için 4 dudak mı?
Heh. Cemele biberi evet dört dudak derler. Şey yapar.
Ha, 4 dudak olması lazımmış Cemele biberini tanımak için.
Böyle.
Şimdi ben bu ufağı yiyeyim, gel Neriman annem gel. Gel aşkım gel. Yiyorum bak, yanarsam vallahi sebep sensin.
Ondan yanma, o acı değildir.
Hadi sen ye yanma. Üstüne domates ye.
Ay.
O acı değildir. Salatalık yer gibi pütür pütür ye bunu.
Ay çok lezzetli.
Bu bir dolması, bunun ünü ta Amerikalara gitti.
İnanmıyorum.
İşte bak.
Ne kadar nazik.
Ha bak, gördün mü?
Ha, üç dudaklı daha.
Ha, ha. Şeyin özelliğimiz bu bizim.
Ay çok nazik. Bir tane daha yiyeyim.
Ye ye, onu da ye. Bak o da acı değil.
Ay yumuşacık. Hiç de acı değil Neriman anne.
Acı değil, acı değil. Biraz daha büyüdüğü o zaman acı oluyor. Bu sene de bizim buraya yeni ettik. İlk verimi yani acı olmuyor pek fazla.
Çiğ köfte yaparız, bunu oyarız.
Ay acı oldu.
Çiğ köfte bunun içine koruz böyle.
Biraz büyüdüğü o zaman acı.
Çok güzel yeriz.
Çiğ köfte mi?
Hı, çiğ köfte biz bundan yeriz.
İçine koyup yiyorsunuz.
İçine koruz yeriz.
Ay ama çok ince, çok nazik.
Çok. Bunun tohumu bile yenir yani.
Hmm. Ay çok acı ama çekirdekleri çok acı.
Ha. <laughs> Sonuna doğru acı.
<coughs> Of. Bir tane de sen ye Neriman anne ya. Hep bana yediriyorsun.
Ben de küçüğünden yiyeyim de acı olur.
Niye? Acı yemezsin değil mi?
Yerik de yani çok acı olunca da
Sen yiyebilir misin Nurhan abla?
Bizim bir babaannemiz vardı, o çok acı yerdi. Ben
şu bile acı.
Ya.
Şu bile acı.
Acı yiyelim, tatlı konuşalım kızlar.
Evet.
Acısı bile tatlı yani.
Midemizi ağrıtacak kız.
Yok benim bu acı değil şu.
Canım yok, o kadar da değil.
Bak şu ufaktan da yiyeyim ben.
Şu acı değil. Evet.
Hı. Neriman anne, Nurhan teyze neyin oluyor?
Kardeşim oluyor benim. Kız kardeşim.
Ha, kardeş misiniz?
Hı? İkimiz bir kardeşiz.
O kız kim?
O da benim kızım.
Ha, senin kızın.
Hı hı.
Peki siz burayı birlikte mi ekip biçiyorsunuz?
Kızım pek fazla gelmiyor da biz kardeşimle beraber.
Kız niye gelmiyor?
Kızın evde işi var, çocukları var.
E sizin de var işiniz.
Bizim işimiz, birinci işimiz burası.
Var da bizimki o kadar değil.
<laughs> Cemele biber yetiştireceğiz.
Satıyor musunuz?
Satıyoruz, kurutuyoruz.
Aa ne güzel ya.
Turşusunu biz turşu kurarız. Domatesinden bunu atarız. Deleriz bir iki yerinden bunu atarız bidonumuza.
Tamam.
Ondan sonra da içine bunu su dolar, şöyle ısırın su içen bardak gibi.
Aa, o kadar seviyorsunuz.
O kadar güzel. <laughs> Biz her şeyimizi bundan yaparız.
Ay ne güzelmiş ya bu cemele biberine bayıldım ben.
Hı hı.
Bu büyüğü acı mıdır? Açayım mı?
Ha.
Aç aç. O da illaki acıdır.
Belki acıdır.
O zaman açmayayım ya, günahtır. Ben anneme götüreyim. Annem şimdi.
Acıdır o da.
Aynen, annem şimdi ister bunları görünce niye bana getirmedin der.
Çoğu yani Cemele'nin biberinin bir özelliği ince kabuk olması, bir özelliği de acı olması.
Hmm.
Acı olur yani.
Yumuşacık ama ya gerçekten bayıldım.
Acı olmasa cemele biber değildirler.
Başka ne yetişiyor buralarda?
Burada her şey yetişir. Şu gördüğümüz her şey yetişir. Mısır da, patates de, patlıcan, soğan, fasulye.
Patatesimiz var, soğanımız var, domatesimiz var.
Yani yiyecek ne varsa hepsi yetişir burada.
Neriman anne peki buralar bozkır, kurak yerler. Nasıl bunlar yetişiyor? Suyu nasıl?
Suyu çıkardık işte. Su olmasa zaten yetişmez. Burada dediğin gibi bak tarlaydı.
Ha.
Yemek için kışın bize ne lazımsa hepsi yetişir burada.
Siz burada bakıyorsunuz, evde kocaların işini rahatlatıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Hiç ne patates alıyorlar, ne biber alıyorlar, değil mi?
Tabii tabii aynı öyle.
Peki siz anlaşıyor musunuz?
Biz mi?
Anlaşıyor.
Evet.
Hı hı.
Anlaşmaz mıyız, o benim canım?
Ya kardeş. Peki eşleriniz anlaşıyor mu?
Evet. Eşlerimiz de anlaşır.
İşlerimiz de anlaşıyor.
Kavga yok mu hiç?
Yok, bizim aramızda hiç öyle bir şey yok.
Neriman teyze ya enişteler sevilmiyor diyorlar, doğru mu?
Niye sevilmiyormuş? Benim 3 tane eniştem var. Ben üçünü de severim. Niye sevilmiyor?
Gerçekten seviyor musun?
Gerçekten. Hı hı.
Aa, peki size yardım ediyorlar mı?
Giderler, etmezler mi? Gelirler bazen buraya. Bizim çayımızı pişirirler, ocağımızı yakarlar, mısırımızı pişirirler.
E böyle enişte sevilmez mi?
Benim eniştem mısır pişirir, bir eniştem daha var.
Herhalde.
O bize orada ablamdan gelirler. Biz burada çalışırız, onlar bize yiyecek hazırlarlar. Orada beraber yeriz. Mısır pişirirler.
Aa, peki kızın kocası mı daha çok seviliyor enişte? O da enişte oluyor ya.
O enişte olmuyor ki, bizim damadımız oluyor.
Ona da enişte diyorlar ya bana da yer.
Enişte.
Enişte diyorlar ya.
Ha.
E, o da enişte olmuyor mu Neriman anne?
Enişte oluyor da bizim damadımız oluyor yani.
Tabii ki bizim damadın daha çok enişte.
Damadını mı seversin, kız kardeşinin kocasını mı?
Damadımı daha çok severim canım. Kız kardeşimin kocası, o da bir evladımız oluyor.
Neden? He, damat olunca başka.
Yani tabii ki damadımız olunca.
Torunların babası oluyor.
Hı hı.
Torunlarını seviyor musun?
Severim. Torunlar sevilmez mi? Torun eskilerin söylediğine göre torun evlattan daha tatlı diller.
Gerçekten öyle mi?
Küçük olduğu için öyle. Küçükler daha çok seviliyor tabii.
Kocan sana benziyor mu Neriman anne?
Benzemese zaten geçinilir mi? Geçim olur mu?
Nasıl oluyor?
Vallahi ne bileyim ben, o kendi işini yapar, ben kendi işimi yaparım. Öyle olunca da ortalık düz oluyor. Hani birbirimize bir şey demiyor.
Şimdi yıllar geçti. O mu sana benzedi, sen mi ona benzedin?
O da bana benzediği zamanlar oluyor, benim ona da benzediğim. İlla ki birbirimize uymak zorundayız.
Mesela ne oluyor da bu adam aynı bana benzedi diyorsun?
O pek bana benzemedi ki zaten. <laughs>
<laughs> Sen ona benzedin.
Ben ona benzedim yani.
Ne yapıyorsun da ona benzedin? <laughs>
Ne bileyim ben o iş yaparken ben ona benden daha çok yardım edeyim. Ben onun işlerine de varayım. Hayvancılık yapayım mesela, inek sağmaya varayım, ona yardım etmeye.
O sana o kadar yapmıyor ama değil mi?
Yok o ya.
O da yapar da bu eşim bu işlerden hiç anlamaz.
Ha.
Ama o olmasa da ben gelemem. Beni buraya getirir, tarlayı sürer. Ne bileyim ben, daha büyük işleri de o yapar.
Ekmeğimizi getirir, her şeyimizi o yapıyor.
Ben anca bunu getirir götürür.
Getir götür işleri yapıyor.
Ben burada toplarım, şuraya koyarım, o götürür, arabaya koyar, eve götürür. Onun da yaptığı işler var. Olmasa ben de bunu yapamam.
En çok hangi huyunu aldın onu? Yıllar geçti.
Vallahi ne bileyim ben, çalışkanlığını mı desem, o çalıştığı için ben de çok çalışayım.
Annenin evinde o kadar çalışmıyor muydun?
Annemin evinde o kadar çalışmazdım. Annemin evinde böyle bizim pek çok yani hayvancılığımız yoktu, bir şeyimiz yoktu.
Niye?
Biz, babam Almanya'daydı, biz annemin yanında dururduk. Annem pişirir taşır, biz yerdik. Ya.
Ya. Baba nerede?
Babam şimdi burada, Almanya'dan emekli oldu, geldi.
Kardeşler?
Onlar da burada, hepsi burada. Bir tane ablam var, o da Almanya'da.
Sen niye gitmedin Almanya'ya?
Babam götürmedi işte, onu annem duymasın diyeceğim ben.
Nasıl yani? Aa, anlamadım Neriman anne. Kim annen neyi duymasın?
Babamın önceden annemgilin şey zamanında Almanya'ya gitmek meşhurdu yani. Bütün herkes eşlerini götürüyordu.
E
Benim babam da götürmedi.
e.
Annem de götürmesini istedi, götürmemiş. Şimdi onu babama hep kızar.
Sen bizi götürmedin, çocukları götürmedin.
Şu an ikisi de hayatta mı?
İkisi de hayat.
Hayattalar.
Kavga ediyorlar mı?
Giderler, kavga da ederler.
Almanya yüzünden hala kavga ediyorlar mı gerçekten?
Babam etmiyor gayrı, geldi oradan buraya geldi şey oldu da işte annemdir yani her fırsatta onun başına kalkar. Sen beni götürmedin de çocukları götürmedin de.
Niye götürmedi acaba?
Bilmiyorum ki işte götürmedi. Niye? Anneme sorarsan orada başka hanımı vardı, götürmedi.
<laughs> Peki orada hanımı olsa niye oradaki hanımı bırakıp da geldi?
Yani. Yani işte biz de diyor anne orada hanım olsa bize gelir mi, buraya bize bakar mı, şöyle böyle diyor da yani annem kendince yani öyle bir şeyler diyor işte.
Evet. Ay kadının içinde ukde kalmış, gördün mü? Orada ne yapıyor acaba diye. Demek yıllarca uyumadı Neriman anne.
He. Yani aynen öyle.
Ay ne zor kız vallahi.
Alkış kolay mı?
Belki de yapmamıştır canım, adamın niye günahını alıyorsunuz?
Yok yapmadı. Biz zaten günahını alıyoruz diyor. Anneme diyor anne yapmamıştır. Yapsa gelir mi buraya? Yapanlar da oldu. Hep aldı geldi buraya. Varsa orada hanımı. Ya.
Aa, buraya gelenler oldu mu?
Oldu.
Benim babam.
Oldu.
Sonra millet onlara bir şey demedi mi buralarda?
Dise ne diyecek yazık hanım işte küsüyor, çocukları var onlar şey diye ama alıp getiren de oldu. Orada olan getiriyor da.
Ya şükretmek lazım. Ya baban getirseydi?
Tabii canım. Yok yok babamın öyle bir şeysi de yok, getirmesi de yok.
Peki getirseydi sen ne yapardın Neriman anne?
Bize göre. Ben babama küserdim tabii getirseydi annem var biz varız ne gereği var. Annem oraya götürsün onu oraya getiremeyecek.
Belki adamın gönlü düşmüştü.
Aa, olmaz. Gönül düşer mi gayrı?
<laughs>
Düşünsene 45 sene oradaydı, biz görmedik.
Babamın 5 tane 6 tane çocuğu var. O çocuk 5-6 çocuktan sonra başka birine gönül düşer mi?
Doğru. 45 sene adam orada yalnız mı yaşadı?
Hı hı.
Ay ne zor ya. Vallahi onu da anlamak lazım.
Ya. Ama her sene izine gelirdi, buraya gelirdi canım.
Ha.
3 ay burada durursa 9 ay orada dururdu.
Peki el alem götürmüş, siz hiç sormadınız mı bizi niye götürmüyorsunuz diye?
Vallahi götürmedi işte ne bileyim onu da biz sorsak bile biz onu bilemek.
Cevabı ne?
Cevabı oraya götürseydim hiç de adam olmazlardı diye. Oraya gidenlerin çoğu da diye yoldan çıktı diyor.
<laughs>
Ne bileyim ben o da o zaman ne bir şeyler diyor.
Ha,
Aa, Neriman anneciğim.
İyi.
Canı isteyene her yol Ankara.
Doğru doğru.
Canı istemedikten sonra oho, değil mi?
Tabii canım oraya gidenin iyisi de oldu kötüsü de oldu.
<laughs> Olsun, belki de doğruyu yapmıştır. Şimdi amcanın günahını almayalım.
Hı hı.
Gelmiş, görmüş, Avrupa görmüş. Belki gözüne kestiremedi yani.
Tabii ki tabii ki tabii ki. Hı hı, doğru.
Oranın şey Almanya'nın Münih'te kalmış. Orada arkadaşlar da hep götürmüş orada aileleri hep dağılmış. Babam da manası o.
Korkmuştur adam ya.
He korktum diye.
Düğünlerinize geldi mi babanız?
Benim düğünüme geldi.
Ben yine gelmedi.
Niye?
<laughs> Gelmedi benim.
Yenge vardı orada, o yüzden gelemedi.
Ben
<laughs>
Babam Babam orada inşaatta çalıştığı için kışın gelirdi.
Yazın oldu benim düğünüm, gelmedi.
Benim düğün kışın oldu.
Canım benim.
Bunun düğünü yazın olduğu için gelememiştir.
Ay ne tatlısınız kızlar ya vallahi canım benim.
Siz de çok tatlısınız, sağ olun.
Gel gel gel. Neriman anne ya, burası Neşet Ertaş diyarı. Hadi bir türkü söyle de gideyim.
Ben türküyü bilemem ki. Vallahi sesim yok.
Herkesin sesi çok güzel.
Biz türkü bilmeyiz ki, sen daha güzel söylüyorsun, sen söyle.
Bir kere öpeyim söylersin belki. Bülbül olursun bülbül.
Gerçekten benim hiç sesim yok. Boğazım da ağrıyor.
Sen de.
Gerçekten biz türkü söyleyemeyiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.